Merhabalar. Bugün yine Zort oynuyoruz. Hatta yine öleceğiz. Kötü şeyler yaşayacağız.
Amına. Al işte.
Oğlum geçsenize. Oho koyayım, daha şey yapacaksınız mı? Bekleyeyim mi?
Top iptal oldu. Top iptal oldu.
Ne oldu oğlum? Merhabalar. Bugün Zort'un 3. bölümüyle yine karşınızdayız. Bugün ilk bölümde başaramasak da...
Osman gel kartopu savaşı yapalım gel.
Ne? Kartopu Savaşı mı?
Gel gel. Gel.
Bu ne o? Kartopu Savaşı! Oh, oh! Yardım et! Lan dışarıda kaldım.
<laughs>
Yardım edin.
Kal orada.
Burada kaldım. Kaçıyorum ben o zaman ya. Kurtuldum ben. Hadi görüşürüz. Lan ananı. Kaçtık.
Başardık lan.
Sonunda. Hadi çalış artık.
Çalıştıramıyorum amına koyayım bir dur ya.
Üzgün araba bu arada.
O amına.
Ben demiştim Zort'a gene diye.
Zor gane. Zor.
Tamam. İlk bölümü bitirdiğimize göre artık ikinci bölüm oynayabiliriz. Yani Yozgat. Ne haber müdür?
Yozgat.
Ha, Yozgat. Hiç Yozgat ya. Hazır mıyız? İkinci bölüm Yozgat ya. Tamam, arabayla gidiyoruz.
Yozgat ya. Yozgat.
Evet. Öndeki benim arada arabayı ben... Lan ne oldu?
Volkswagen. Wagen. Zortwagen.
Lan araba canlı mıymış?
Araba. Of bu araba da ne?
Siz benim hayatımı kurtardınız. Size bir can borcum var. Eyvallah.
Götünü ver.
<laughs> Egzoz borusunu
Ya ne diyor ne diyor? Ne koyayım hani can borcu? Gittin canımızı. Lan.
Git oğlum.
Sanırım benzin almalıydık. Aha. Ne haber müdür?
Aa, ne haber müdür mü cidden?
Harbiden ne haber müdür?
Çocukluğum lan.
Kaçın! <laughs> Sese bak ama.
Bu ne bu ne?
<laughs> Yozgat, Yozgat ya. <laughs> Arabaya bak. Uaa! Uaa!
Çocuğu nasıl atlıyor?
Araba nasıl atlıyor lan? Ben köprüden geçeceğim Yozgat yarra. Uaa! Nasıl atlıyor?
Atlamıyor ki, uçuyor ama. Lan yoldan çıktı. Welcome to Yozgat.
Oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne? Git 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 git.
Huo!
Yemin ederim bir neslin travmasını sikiyor şu anda.
Koş koş koş. Bu ne? Aşkım taşa dokun. Lan taşa dokun lan!
Anneciğim böyle.
Ne oldu? Ne oldu? Ben Yozgat ya. Tekrar kaçın. Huo! Huo 360. Gören oldu mu 360 mı?
<laughs>
Gördüm.
Kaç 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 kaç. Yozgat geliyor, Yozgat geliyor. Ankara. Aşkım bak kocaman işaret var, bak bak kocaman. Lan öldünüz mü? Aa orası. Lan nasıl öldün? Amına koyayım. <laughs> Lan niye tek başımayım ben ama? O ne lan, Satürn var ama.
Görüşürüz Nehir diyorum bir de. Salak ben de geldim. Oha trambolin alın. Yerde mayın var, basmayın. Bu ne? Mi mi mi.
<laughs> Ne oldu amına? Duha. Ne oldu oğlum? Niye kaldın orada?
Alo.
Ne oldu?
Oğlum şu düğmeye gel bir, gel bir şu düğmeye bir bas. Bas düğmeye.
ESC basabiliyorsun ya da var.
Bastım çıkmadı ama.
Neyse gelin şu büyük evi incelememizi istiyor görev şu an.
El feneri olan var mı fazladan?
Yok.
Al oradan 0 lira zaten hepsi.
Aa 0 lira.
Aa, 0 lira.
Şuna bas, şuna bas, şuna bas, şuna bas. Bu şey ikramiye veriyor.
Basın basın basın. Hop bay bay. Hadi şu büyük evi incelememiz lazım gel.
Oğlum ikramiye.
<laughs> Mayın tarlasında.
Oo.
<laughs>
Oğlum buraya buraya gel.
Üst kata çıkıyorum.
Buraya buraya. Neyse üst kata bakalım sonra çıkar. Burada Zorti var. Zorti alın. Zorti alın.
Ne var lan?
Yo.
Zorti alın. Zorti Zorti. Bir sürü Zorti var burada.
Ne bakıyorsun oğlum?
Bu kim lan?
Ne oluyor lan? Bana bir şey oluyor.
Hayırdır kardeş?
Aşkım ben kafana şişe attım o yüzden <laughs> kafana şişe attım.
Bana bir şey oluyor.
Şu Zortileri alsanız da.
Ben kafama şişe attım pislik herif.
Neyse hadi aşağı kata inelim gelin. Ne var burada? Galiba final burada olacak.
Ne var gelmiş?
Partide. Nasıl yapıyorsun lan?
Oha!
Bir daha ben yapayım mı?
Oluyor mu?
Zenciler!
Amcık.
Söyle devamını söyle.
Oha!
Gelin gelin çalalım. Hangi şarkı bu?
Zor çarkı.
Ankara'nın elmaları da büklüm büklüm yollar.
Ben de söyleyeceğim.
Umarım bu telifli değildir.
Dört salak girdik yola. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Ne bok çeviriyoruz fikrimiz yok. Elinde solunda ölüp geberip gideceğiz burada. Oğlum çok eğlenceliymiş be.
Ben bu gitarı <laughs> yapma. Gelin diğer oyuncular bekleniyor. Şuna E'ye bassanız da şuna. Tamam, büyük evi keşfet görevi tamam.
Wow, wow, wow! I haven't seen anyone here in a long time. What brings you here? Anyway,
Vallahi manitam.
Yo ma.
no need to drag this out. I don't understand your language. I can get you out of here. You can take the elevator behind me and leave from here.
Tamam hadi gidelim. Bu salağa güvenmek iyi bir fikir değil ama olsun. Ne oldu?
Atlayacak.
Çıkamıyor ki. Öldük mü? O sesi biz yapmadık yalnız.
I tricked you.
Orospu çocuk.
Powerful energy source to work.
Tamam anladım.
Normally I wouldn't help.
<laughs> Yapma yapma.
Ya sikeceğim.
Mimi. Mi.
Ananı
Gelin düğmeye basın. Ne oldu oğlum?
Niye düğme her seferinde kopuyor?
Bu ne lan?
<laughs> olacak.
Düğmeye bas, düğmeye bas. Lan ne oldu?
Oo.
Ne oldu? Lan ne oldu? <laughs>
Bağırmayın lan.
Öyle gitar çal, öyle şey çalsana keman.
Çalınmıyor çalınmıyor. Bağırma sesi nasıl geliyor?
Ben de gidiyorum, hadi bay bay.
Bende sıra. Bay bay.
<laughs> Sese bak.
O nasıl?
Aşkım.
Selam.
<laughs> O ne lan? Oha flash.
Koşamıyorum. Ben niye koşamıyorum?
Çok karanlık burası. Aşkım gel buradayız.
Koşamıyorum ama.
İttirin ittirin bütün gücünüzle.
Kako, kako, kema, kema.
Önüne geç bittirin o.
Gelin. Ananı bana. Aa, god damn. Zıpla. Oo! O ne oğlum? Ya ne haber müdürden kaçtık yetmiyor mu? Hop.
Önümü görmüyorum.
Geliyor geliyor. Far arkamızdan geliyor, sıkıntı yok.
Hani? Aşkım? Ananı. Hop. Bunlara kaskı kim giydirmiş ya? Aha aha. Hop. Yeniden büyüyeceğiz.
Dur ben seni küçükken hiç duymadım oğlum.
O ne lan, düğmeye bakalım. Aman koyayım. Bağırma.
Benim müzik aletim gitti ya.
Bize zam yap. Gel açtım buna.
Ben aşağı düştüm ya.
Açtım ha, gitar attım. Lan bıraksana gitar.
Oh, oh kafa yedim.
Güzel.
Bakma bakma, kafayı yeriz yarra da.
Allah.
Kapıya gelin.
Kafayı yemedin. Aklın zaten başında.
Kapıya gel. Ne haber zenci? Ha burayı açmışız, tamam.
O zaman beni dinledik.
Hayır.
Ne haber müdür geldi yine.
Hop. Ankle'ı koydu. Nereye gideceğiz lan? Diğer kırmızı şeye gidin.
Diyeceğim.
O ne lan?
2 dakika tuvalet molası.
O ne oğlum?
Tuvalete gideceğim diyeceğim de bu ne? Bu ne? Yukarı bakın.
Biliyorum, bu ne amına koyayım. Uf, ayaklara bak.